Herkese merhaba.
Herkese merhaba ya.
Herkese merhaba. Şimdi biz az evvel şu bantlı bantlı bir şeyler <laughs> denedik ama olmadı.
Zor oldu.
Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Çünkü bantlı şeyler istiyorsunuz ya. Olmuyor yani. Ben o bantlardan kurtulmaya çalışıyorum. Bilmem bir mücadele veriyorum. Olmuyor değil mi? Yani hoş bir görüntü çıkmıyor ortaya. Kusura bakmazsanız biz o sandalyeye bantlamak bilmem ne falan filan videolarını çekmemeye karar verdik. Olmadı çünkü.
Ama ağzı bantlı bir şey oluyor işte.
Ağzı bantlı kelime anlatmaca oyununu da oynayacağız. Bir de bu takım elbise işi de olmadı. Ben size daha önce de belirtmiştim. Benim boyum 1.63, eşimin boyu 1.85. Takım elbise olayı da maalesef olmadı yani.
Çok iyi geldi.
<laughs> Bugün gözü kapalı resim çizeceğiz.
Geldi.
Dörder tane nesne seçtik. Onları çizmeyi düşünüyoruz. Puanlama sistemi olsun olmasın.
Olmasın.
Olmasın. Eğlenmek istiyoruz.
Hile yok.
Hile yok. Hile yok asla. O zaman başlayalım. Birer tane kağıt alıyoruz.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş kağıt makas yapalım. Önce hangimizin seçtiklerinden başlayacağız? 1, 2, tek seferde.
Evet.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Hangi resimle başlayalım?
Hangi resmimle başlayalım?
Şunla başlayalım. Olmuyor.
Benim göz bantım nasıl? <laughs> Birazdan şeye eskiden bizim zamanımızda aerobik vardı.
Ayrı bir şey.
Step. Oraya aerobiğe giden kadınların taktığı tight'lı, böyle şuralarında da kemer gibi bir şey olurdu. Böyle tight'lı kadınlar gibi oldum. Evet, başlayalım.
Evet.
Nesneyi bir göreyim ben önce. Bir inceleyeyim.
Wow.
From fruit yazıyor. Şöyle gördüğümüz kısmını inceledim, inceledim, inceledim. Gözlerimi kapatıyorum.
Dur şu, hani biz bunu şöyle çizeceğiz. Şu kapağın üstündeki amblemini falan çizmeyeceğiz.
Amblem yok. Amblemi dur, ben onun şeklini bir çıkarayım da inşallah.
Hayır böyle.
Okey.
1, 2.
Kapatıyorum. Bitiren 10'a kadar saysın.
Ben birazcık telaş.
Telaşlanacağız tabii. Oyun bu. Kapatıyorum. Evet. Hiçbir şey görmüyorum gerçekten. Gözlerim de zaten kapandı. Bir de bu sıcakta bunu. 1,
Altın yazmıyoruz o zaman.
2.
Okey, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Aa! Kız ne kadar güzel yapmışsın. Frudia. Ben tutturamamışım.
Şu çizgiyi birazcık yamuk çizmişim ama gözü kapalı.
Bence çok güzel çizmişsin. Ben şöyle kendimi <laughs> klozet kapağı gibi <laughs>
Anne burada yemek yerken bizi izleyenler vardır.
Ay çok affedersiniz ama ona benzedi. Benimki olmadı ya. Gözüm, seninkini de bir gösterelim. Anne ne kadar güzel çizmiş. Görsel hafızam. Ya görsel hafızam benim de iyidir ama gözü kapalı çizmek birazcık zor.
Arkasına devam edelim. Kağıt israfı olmasın çünkü kağıtlar için ormanlar, ağaçlar kesiliyor.
Sen seç bir tane.
<laughs> Ay çok güzel.
Mülles mi?
Merlers'i seçiyorum.
Anne. Ay şekil var.
Şimdi iyice bir bakalım. Hayalimizde canlandıralım.
Ay çok zor. Balığı için anne biz direkten yazıları yazsak.
<laughs>
Hadi. Mülles mi? Ben seçsin kız var mı?
Ya bu Möllers'i kim yapıyor? Bir de hayır, bir de bir şey söyleyeceğim.
Antibiyotik falan yapsaydın.
Bir de reklamlarını yapıyorlar. Çocuklar çok severek içiyor falan diye. Yalan. Külliyen yalan. Yani tabii ki balık yağı tüketin. Takviye alın balık yağı olarak ama yani böyle jel kıvamında, jel formunda olanlar var. Bence onlar daha mantıklı. Çünkü bunu ben çocuk olsam ben de içmem. Çok özür diliyorum ama bir de bu elmalı mıymış neymiş? Yo, doğal tutti frutti aromalıymış.
Güya tuttu fruit da arabalıymış.
Belki aromasından dolayı böyle, bilmiyorum. Vitamin A, D, E varmış. A, D.
Şu milimi yazıyor muyuz?
Takviye edici gıda. Yok yok, ona gerek yok. Tamam, hadi kapatıyorum.
Şu anne kıvırcıklarını çiziyor muyuz?
Kapatıyorum. Kendimi boğuyordum burada.
Yanına kıvırcık.
Evet tabii onları böyle tutma yerini yapıyorsun. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, ne güzel yapmışsın kız. Ay, bir de yeşil kalem, yeşil şey denk geldi ama. Çok güzel oldu. Bu ne peki? <laughs>
Şurası.
Arkadaşlar bakın, efsane çizimime bakın. Şu var ya şu. Şu. Şu şurası. Neyse, buna da çarpı.
Orta.
Sen çizdiğin sen de göster.
Masayı boya.
Masaları boyamıyoruz tabii çocuğum. Vallahi gerçekten bunların yerlerini karıştırmamam falan çok güzel.
Ben yeni nesnemi seçeyim.
Yeni nesne seç bakalım.
Akıllı sen.
Akıllı saat yapacağım. Hadi çocuğum, bunu çizelim. <laughs> Akıllı saati güzelce inceleyelim ki doğru düzgün çizebilelim. Ben yine şöyle profesyonel bir bakayım. Evet, kapatıyoruz.
Aa, bitti mi senin de?
Evet.
Tamam, açıyorum. Açtım. Oo, kareyi kaçırmışım. Aslında güzel ya. Sen bir şeyler mi yapıyorsun?
Hayır.
Gözünü mü açıyorsun çocuğa?
Hayır.
Eminsin?
Emin.
<laughs> Çok. Bu şu ortasındaki kareyi çizmek istemiştim ama olmadı.
Anne şu çok komik oluyormuş. Atıyorum. Bundan ikincisini çekiyoruz. İkimiz de hile yapıyoruz. İkimiz de gözümüzü açıyoruz.
Vallahi ben hile yapmıyorum. Ben çok dürüst bir insanım.
Ben de, ikimiz de böyle hile yaparken gözümüzü açıyoruz ve birbirlerimize <laughs> na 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 na.
Ben hile yapmam. Ben hayatımın hiçbir alanında, halana da selam olsun <laughs> burada.
Ben de.
O zaman madem hala dedik. Hiçbir alanında hile yapmam. Çünkü hile yaparak elde ettiğim şeylerin bana fayda sağlamayacağını bilirim. Ve hile yaparak sadece kendimi kandırdığımı bilirim.
Ağacım.
Çarpıyı da yedim bu arada. Arkasına dönelim. Şimdi geçelim benimkine. Tuzluk. Evet, billur tuz. Akar, akar, akar. Benim yaşımdakiler anladınız. Evet.
41 yaşında bu arada anladıysa. Anlarlar benim yaşımda diyor.
Benim yaşımdakiler anladı. Akar, akar, akar.
Hadi kapa.
1, 2, 3. Başladık. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Olmadı. Kız sana maşallah. Aferin sana. Tabii ki. Arya daha güzel çizdi. Ya bir tanesini bari yapsaydım.
Ayıcık tam bir kurtun adam.
Ya o çok detaylı ve çok zor. Bir şeyini tutuyor bir yandan da. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, ne güzel çizmişsin. Aa!
Sen benden daha güzel çizmişsin.
Evet, bu nokta ne peki? Nazar boncuğunun noktası. Gerçekten bunu bu sefer ben güzel çizmişim. Bu ayaklar ne?
Ayak.
Ejderha ayağı gibi. Ejderhaya benziyor. Gerçekten çok güzel çizmişim arkadaşlar. Bakın.
Anne, anne dur dur.
Aynı değil mi?
Hata. Bak bunun noktasını.
Gözünü şey yapmışım yanlış yere ama olsun yani. Bir şey olmaz. Bence çok güzel çizmişim. Arya'nınki de ejderha, ayımsı ejderha olmuş. Tam ayı olacakmış. Ejderha olma teklifi sunmuşlar kendisine. Ejderha olmuş. Aslında Yoda'ya da benziyor.
Ha Yoda.
Koala'ya da benziyor.
Ay buraya Yoda koysaydık Yoda'yı çizseydik.
Heh, arkasına geçelim. Sonunda bir artı aldım ama. Evet. Ay çarpı gibi artı oldu.
Hayır, ay, ay.
Tamam. Arkasına geçelim. Hanımların vazgeçilmezi göz bakım serumu. Benim gibi sizin de kaz ayaklarınız varsa, buralarda gözlerinizin kenarlarında çiztirikler varsa şey yapın. Hemen bundan alın. Hemen alın, çok iyi geliyor. Bu arada gerçekten göz kapağı üstlerine falan da çok iyi geliyor. Şöyle gösterelim.
Loreal Paris.
Loreal Paris. Hep de reklam yapıyoruz. İyice baktık. 1, 2, 3, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti.
Olmamış. Kız ne güzel yapmışsın. Revitalift. Ben tabii ki yine zorladım. Arya tabii ki yine tüm detaylarıyla çizmiş. Gene bir çarpı.
Orta.
Son ürününü alalım.
Son ürünü.
Son ürünümüz karpuz görünümlü oyuncak. Bu en kolayı bu zaten.
Basit ya.
1, 2, 3. Nerede bunun kapağı? Başladı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vallahi mükemmel çizmişim.
Aa, ya ben karpuz çekirdeklerini unutmuşum. Bu ay dedenin yan yatmış hali gibi oldu.
Ya.
Gerçekten güzel yaptı. Şimdi hakkını yiyemem yani. Evet, son ürünümüz.
Galata.
Şekiller şekiller istediğin her şeyi yapabilirsin. Önemli olan dış hatlarını doğru düzgün yapabilmek.
Yani şeklini yapabilmek içine yıldız mıldız.
Hayır, yıldız mıldız değil. Şu girintiler, çıkıntılar, oyuntular, onları yapmamız pek mümkün gözükmüyor. Çünkü biraz zor.
İstiyorsak yapabiliriz ama.
Tercihen tabii ki yapabilirsin. 1, 2, 3, başla.
Benimki bitti. 6, 7, 8, 9, 10. Ay şundan kurtulmak istiyorum artık.
Anne.
Evet. Aa, ne kadar güzel yapmışsın.
Tuğlalarını da çizdim.
Aferin sana. Vay. Merdivenlere bak. Bu şeye benzedi.
Merdivenleri devam ettirecektim. Şöyle şöyle şöyle.
Harry Potter'ın konuşan şapkasına benzedi.
Bakayım.
Gerçekten. Şurası. Olmadı geç diyoruz. 8 tane ürün çizdik ve ben sadece 1 artı aldığıma göre sen 7 artıyla beni geçmiş oldun. Tebrik ediyorum. Gerçekten ben kendi çizimime çok güveniyorum. Gözümü açık yapsam çok daha iyi olurdum diye düşünüyorum. Çok daha iyi değil, iyi olurdum diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Biz şimdi bu videonun ardından 7 saniye challenge videomuzu da çekeceğiz. Ertesi güne yükleyebiliriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Lere.
Ben kaçıyorum. Sözü yine tabii ki Aryuş'a bırakıyorum.
Ters düz takla, videomu hakla. Boş boş.
Videomu haklama.
Videomu like'la. Boş boş takla. Videomu like'la. Anneme de o şeyi söylemeyin.
Neyi?
Şeyi.
Hadi bay bay.
Bye bye.